Elçiye zeval olmaz. Şefik Onat ve Mahmut Şenol sohbetlerinde diplomasi dünyasının perdesini aralıyor.
Merhaba, ben Mahmut Şenol. Bu haftadan itibaren sizlerle bir podcast'a başlıyoruz. Günümüzde podcast çok yaygınlaştı. Herkes bir şey yapıyor. Biz de yapalım diye değil ama aslında söyleyecek çok şeyimiz olduğu için bir beyefendiyle, bir emekli diplomat Şefik Onat'la birlikte size e, ulaşmak istedik. Programımızın adı Elçiye Zeval Olmaz. Tekrar ben Mahmut Şenol, karşımda Şefik Onat olacak. Ben İstanbul'dan bağlanacağım ve bundan böyle Bodrum'daki ikametgahından benimle söyleşi yapacak olan, anılarını kendisinden rica edip dinleyeceğim olan Şefik Onat olacak ama ben onu Şefik abi diyeceğim. Çünkü bizim çok eski bir tanışıklığımız var. Şimdi önce hoş geldin demek istiyorum Şefik abi ve ardından da müsaadesi olursa bizim ta iki bin üçlere dörtlere kadar yani yirmi yıllık eski ahbaplığımızın adeta aile birliği kurar gibi beraber oluşumuzun bir çok kısa hikayesini size vereceğim. Sonra sorularıma geçmek istiyorum. Şefik abi hoş geldin.
Merhaba Mahmut. Bunu ilk defa bu şekilde bir araya geliyoruz. Yani bizim birlikteliğimiz <laughs> yıllardır çok uzun ama bu şekilde yeni bir yeni bir maceraya mı atlıyoruz artık bilmiyorum ne yapıyoruz.
Evet. Çok farklı alanlarda. Evet.
Ama sana ve dinleyicilerimiz kim varsa hepsine ben de merhaba diyorum.
Çok güzel bir şey yapacağız.
Buyur.
Estağfurullah. Şimdi ben Elçiye Zeval Olmaz başlıklı diplomasi tarihi gibi diyebiliriz ama senin özel hatıralarına kadar ineceğimiz. Çünkü senin geçen yakınlarda yayınlanmış Diplomasi Dedikleri diye hatırat kitabın var. Orada çok matrak, çok komik hikayeler de vardı. Bunların dinleyiciye ulaşması gerekir düşüncesi hep aklımda idi ve seni razı ettim bu podcast'te. Sen de bu kadar işin içinde, çünkü şöyle bu kadar işin içinde Şefik abi, sevgili dostlar, T yirmi dört Haber kanalında haftalık, bazen iki haftalık yazılar yayınlar ve çok ilgi çeken yazılardır. Bir yazar aynı zamanda roman yazarı, fakat daha önemlisi tiyatro insanı, tiyatro yazarı. Zaten o nedenle tanışıklığımız kuruldu. iki bin üçlerde, iki bin dörtte yayınlanmış benim ikinci romanım Bay Konsolosu bir gün okumuş. Eline bir eski emekli e, diplomat arkadaşı, ya sen bu kitabı okudun mu diye vermiş. Bay Konsolosu okuyunca benim, benimle temas kurmak istemiş. Ben o sırada Amerika'da öğretim görmekteydim. Bir doktora çalışmasıydı. iki bin üçler, dörtler, beşler süren bir süreç içinde biz onunla, tabii o arada Cumhuriyet Gazetesi'nde e, Amerika yazıları yazıyorum. Cumhuriyet Gazetesi vasıtasıyla beni bulmak istiyorsun değil mi Şefik abi? Öyle bir şey olmuş.
Evet, aynen öyle.
Vermemişler tabii telefonumu, adresimi. Neyse zar zor bana ulaştı. Çok hoş, diplomatik dile yazılmış bir mektup geldi, mail. Ben de cevabımı yazdım. Diyordu ki bana mektubunda, Kendini tanıtıyor ve Bay Konsolos'tan bir tiyatro oyunu yapmak istiyorum, müsaadeniz olur mu diye. Bu vesileyle biz tanıştık. Sonra ahbaplığımız abi kardeşliğe dönüştü. Bugün benim manevi abim olarak hayatımda yeri doldurulmaz bir yer işgal ediyor. Her zaman da onunla pek çok işe de imza attık, atmaya çalışıyoruz beraber. Söyleşiler yaptığımız oldu, ortak yazılar yaptık vesaire vesaire. Hatırlamadığım, unuttuğum bir şey kaldı mı Şefik abi?
Daha pek çok şey var.
Peki, kısaca geçelim.
Neyse geçelim.
Peki o zaman şimdi elçiye zeval olmaza başlayacağız. Bu söz halk deyişi olarak çok yaygın. Allah devletimize zeval vermesin, işte şöyle olmasın, böyle olmasın gibi. Nedir bu zeval meselesi? Kökü nereden geliyor? Nedir tarihçesi? Bir oradan bize bir şeyler hatırlatma olur.
Evet. Önce bu senin söylediklerine bana göre belki bu noktada söylenmesi gereken bir iki konu daha noktayı diyeyim, daha eklemek uygun olur diye düşünüyorum.
Heh. Lütfen, lütfen.
Birincisi, bu yayını eğer sağlık durumumuz devam ederse her on günde bir yayınlamayı düşünüyoruz.
İnşallah.
Birkaç, birkaç mecradan birden yayınlanacak.
Evet, unuttuğum bir şey de iyi oldu. Tamam.
Onu herkes bilsin istedim. İkincisi, evet, yirmi yıla yakın dış işlerinde görev yaptım. E ondan sonra da çeşitli nedenlerle, bu nedenler de zaman içinde anlatacağım anekdotların <laughs> arasına girecek kuşkusuz, ayrıldım vesaire vesaire.
Evet.
Ondaki, ondan sonraki hayatımda biraz karışık. Neyse, gelelim senin sorduğun zeval kelimesi, bu şeyimizin konusu, podcast'ımızın.
Evet.
Şimdi zeval kelimesine geçmeden önce izin verirsen ben önce elçi kelimesiyle başlamak istiyorum.
Sağ.
Çünkü söz elçiye zeval olmaz.
Elçiye zeval olmaz.
Evet. Şimdi elçi dediğin kimse birisinin sözünü başkasına ileten kişi. Yani onunla görevlendirilmiş kişi. Bu bir devleti başka bir devlet nezdinde, biz bu nezdinde lafını çok kullanıyoruz.
Hı hı. Çok kullanıyoruz, evet.
Aslında devlet katında da denir malum. Nezdinde temsil eden kişi, bir uzlaşma sağlamak, belki bir işi bitirmek için gönderilen kişi.
Heh.
Ama bu şey, yani sadece devletler arasında değil, iş dünyasında da var.
Tabii.
Bir şirketten veya bir patrondan başka birine bir anlaşmazlığı çözmek, ya bir arabuluculuk yapmak vesaire vesaire için de gönderilen kişi, hepsi elçi.
Bir arabuluculuk gibi hukukta, hukuk dilinde. Tabii.
Şimdi bu elçi kelimesi çok eski bir kelime Mahmut.
Hı.
Aslında sen bunu bilirsin de Uygur metinlerinde bile var.
Heh.
Yani o kadar geri gidiyor. E malum hani şey, senin de bildiğin Resul, <laughs> yalvaç kelimeleri var ya, peygamber, haberci yani.
Yalvaç, haberci.
O öbürü Allah'ın sözünü ileten kişi. <laughs> Bu bizim konuştuğumuzda kişilerin şey, mesajlarını, sözlerini ileten kişi. Böyle şimdi zevale gelelim. Zeval aslında Arapça bir kelime.
Hı hı.
Tam karşılığı da terk etmek, ayrılıp gitmek. Ama bir de mecazi anlamı var.
Hı.
O da Bir suç, bir kabahat, sorumluluk demek.
Suç ve kabahat sorumluluk demek.
Evet, yani bizim konumuz olan elçiye zeval olmaz kelimesi, ifadesi bu anlamda kullanılıyor.
Ha.
Onun bir suçu yoktur. O sadece bir sözü başkasına iletmekle görevli kişidir. Bu sözlerden sorumlu değildir.
Peki.
Yani hatta şöyle diyelim, sözler kırıcı olsa bile aracının bir suçu yoktur ki. Onu dolayısıyla onu cezalandırmak gibi bir davranışta bulunulmaması gerekir. Yani bu adamı dokunun, dokunmayın demektir bu. Bu da bize diplomaside,
Dokunacaksanız gelin bana dokunun. Ona dokunmayın. Bana bir şey yap.
<laughs> evet, yani işte diplomaside ünlü dokunulmazlık kavramı.
Evet. Dokunulmaz.
Yani diplomatların dokunulmazlığı. Bu da diplomatik dokunulmazlıkta işte başka ülkelerde görev yapan diplomatların adli süreçler dahilinde cezai işlemlerin dışında tutulması.
Hı hı. Hı hı.
Yani öyle diplomatların keyfi veya siyasi amaçlı kovuşturmaksı cezaya maruz kalmasını önlemeye yönelik uluslararası kabul edilmiş bir düzenleme bu.
Hı hı.
Neden buna gerek duyulmuş? Çünkü özellikle zor zamanlarda, yani hükümetler arasındaki ilişkilerin zor günlerinde, sürtüşmelerin olduğu, hatta savaş durumlarında dahi diplomasi sürdürülebilir. Kapalı kapılar ardında. Bunlara imkan sağlamak amacıyla geliştirilmiş bu aslında.
Evet.
Ve aynı şekilde bir yabancı ülkenin diplomatı bir başka ülkeye atandığı zaman o ülkenin devlet başkanı tarafından, devlet başkanı temsilen atanıyor. Görevlerini etkin olarak yerine getirmesi için bazı ayrıcalık ve dokunulmazlıklarla donatılması gerekir.
Hı.
Ve karşı tarafında bunu, bu kuralı kabul edeceği noktasından hareket ediyoruz.
Varsayılıyor. Evet.
Şimdi bu diplomatlar hepsi büyükelçilerden başlayarak çeşitli rütbede olanlar görev yapmak için gittikleri ülkelerde her ne yaparlarsa yapsınlar, suç dahi işleseler tutuklanamazlar, yargılanamazlar, sorgulanamazlar, hapse atılamazlar.
Hı. Evet. O zaman bu durumda hapse atılmaz derken diyelim ki bir suç işledi. Bir şey yapamıyorsunuz. Peki bunun hiç ayrıcalıklı bir durumu yok mu?
Şimdi onu, onu söyleyeceğim <laughs> ama şeylerimi, evet, yani şeyi de söylemem lazım.
Yani diyelim ki adam öldürdü sokakta. Ne yapacaksınız? Bırakıyor musunuz adamı?
Yani bu ülkelerin, bu adamların konutlarına da giremez kimse.
Ha.
Aranamaz bu konutlar.
Hayır, benim, benim sorduğum başka.
Araçları
Diyelim ki sokakta adi bir suç işledi.
adi bir suç ancak çok suçüstü yakalandığı halde çok ayrı bir durum var.
Evet.
Onunla ilgili özel bir düzenleme var.
Hı.
Ama onunla, onu da şöyle söylemek lazım.
Hı.
Bir kere önce şunu söyleyeyim ki bu dokunulmaz olan diplomatlar tabii kendi ülkelerine döndüklerinde böyle bir şey yok.
Hı.
O kendi ülkesinin vatandaşı.
Tabii.
Sıradan bir vatandaş. Sadece dışarıdayken bu şeye sahipler, dokunulmazlık ülkesine. Şimdi çok tek, ters bir iş yaptığı zaman bu adam, diyelim ki işte bir ceza verilmesini gerektiren bir suç işledi. Veya böyle bir şey de olabilir ki o devletin devlet başkanının veya hükümetinin görüşüne göre çok ters bir, bir laf etti, bir şey oldu, bir harekette bulundu.
Hı.
Burada hani çok herkesin bildiği istenmeyen adam diye bir kavram var biliyorsun ha.
Evet.
Şimdi o ülke bunu istenmeyen adam ilan eder. İstenmeyen adam ilan etmesi de demek onu sınır dışı edecektir sonunda.
Per, pers personel evet.
Ama şöyle yapılır bu genellikle. Bir kere suçüstü vesaire durumları da o diğer cezayı gerektiren suçlardan bahsedince kendi ülkesi diyecektir ki zaten ya sen onu bana geri gönder.
Hı.
Ben onu kendi mahkemelerimde yargılarım zaten diyecektir. Bu şeydir. Bu demek ki buna uyacak karşı tarafta ve o adamı sınır dışı edecek.
Hı.
Koyacak uçağa veya işte neyse trene gönderecek. Bir de o ülke dediğin ya biraz önce adam, ben söyledim daha doğrusu, suçüstü yakalandı. Kendi ülkesi bunu hakikaten yapmaması gerekirdi benim diplomatım diye düşünebilip ben dokunulmazlıktan vazgeçiyorum, yargıla ulan benim adamı da diyebilir.
Uygun diyebilir.
Bu çok istisnai durumlar bunlar.
Evet, evet. Evet, anladım. Onun dışında normal şartlar altında dokunulmazlığını anlıyoruz.
Yoksa dediğim gibi
Konutu, arabasına, üstüne başına dokunulamaz, karıştırılamaz e, ve rahatça görevini yapması sağlanır.
evet. Evet. Şimdi şunu da belirtmem gerekiyor. Bu sadece diplomatik pasaport sahibi olan kişilerle ilgili. Yoksa her ülkenin büyükelçiliklerinde veya diğer konsolosluklarında şurada burada çalışan oranın mahalli vatandaşları var.
Bir sürü insan var.
Tabii.
Bunları kapsamıyor bu.
Hayır, onların hiçbir şey
Peki diplomat, giden diplomatın karısı, çoluğu, çocuğu onları da kapsıyor.
hepsi kapsıyor.
Onları aileyi kapsıyor.
Gayet de bir bu hepsi diplomatik pasaport sahibidir bunlar.
Peki. Tamam.
Çocuklar, ya düşün ki çocuğunu kaçırırsın, adamı <laughs> şeye şantaj yaparsın ve yok böyle bir şey.
Tabii. Her şey mümkün. Evet, tamam.
Yani çocukları da eşleri de hepsi şey. Sadece üstelik Büyükelçilikte görevli kendi tarafından gönderilmiş ve diplomatik pasaport sahibi olması şartıyla herkes herkes dokunulmaz.
Peki sen diplomatlık geçmişinden bir, bir hatıranla şuna birazcık bir neşe katsana bu bilimsel anlatımımıza. Ne oldu mesela, hiç senin başına geldi mi? Böyle dur bakalım üstünü başını arayalım senin diyenler ya da trafik cezası <laughs> kesenler.
Hayır, bana böyle bir şey gelmedi başıma ama şöyle bir şey söyleyebilirim. Bir görevdeyken, bu da Paris'te, onu söyleyeyim şimdi.
Hı. Frans, Fransa'dayız şimdi, Paris'e geldik. Oradayız. Sen orada da bulundun.
Evet, orada e, bu Fransız polisinin şeyi çok acayiptir, diplomatlara karşı davranışı. Bu neden böyle ben bilmiyorum. Tarihsel olarak Fransız polisi diplomatlardan nefret eder.
Ha.
Ama yani sadece bizden bahsetmiyorum. Bütün dünya diplomatlarından nefret eder. Çünkü bunların bu dokunulmaz olması onların sinirini bozuyor anlaşılan.
Hmm.
Ve bunu şey yapmak için çeşitli yöntemlere başvuruyorlar. Taciz etmek için adamı. İşte mesela şeyde tutuyorlar, benim başıma gelen bir şeyi söylüyorum.
Ha.
Akşam işten çıkmışsın, evine gelmişsin, arabayı bir sokakta park etmişsin.
Fark etti.
Üstelik yasak bir yerde de park etmemişsin. Yani park yasağı olan bir yer değil, normal bir yer.
Hı.
E, o akşam işte eve belki de eşini alıp gece bir yere gideceksin. Tiyatroya, bir ne, nereye gideceksen, bir yere davetlisin, restoranısın.
Davete bir yere
Bir çıkıyorsun, bir bakıyorsun ki polis senin teker, arabanın tekerleğine kilit takmış. <laughs> Yani bu olacak bir şey değil. Sırf seni taciz etmek için.
diplo-, diplomatik plakayı gördüğü.
Görmesine rağmen, evet.
Evet.
Yani dolayısıyla bu şunda <laughs> sonuçlanıyor. Oradaki bütün diplomatlar Fransız hariciyesindeki nöbetçi memurun telefonunu ezbere bilir. Orayı arıyorsun. Ya diyorsun senin polis gelmiş bana şey takmış. Karşındaki diyor ki aman efendim diyor, büyük bir yanlışlık olmuş, hemen düzelttiriyoruz diyor. Şimdi polise haber veriyorum diyor. Ama o polisin gelmesi, o kilidi sökmesi ve geldiği zaman da başındaki artık kimse <laughs> en rütbelisi çavuşun senden özür dilemesi falan gibi laflar senin gitti akşam davet.
Evet.
Eğer onu bırakıp da arabanı bir taksiye binip gitmediysen. Böyle hikayeler var.
Demek ki diplomat olursanız ve Fransa'ya giderseniz arabanıza dikkat edin. Ona göre özel otoparka koyun.
Bu bir örnek. Tabii buna benzer çok şey var.
Ama herkes de yapıyorlar. Bunu Türk, Amerikalı, İngiliz, Fransız, şey, e, Alman falan diye ayırmıyor tabii.
Amerika'da başka bir hikaye var. Bak onu da söyleyeyim madem sordun. İşte <laughs> benim anılarımda bir New York'tan bahsedeyim. New York malum Birleşmiş Milletler'in merkezinin olduğu yer.
Heh.
Ve orada binlerce, binlerce, binlerce bütün ülkelerin her birinin pek çok diplomatı olduğu için yani diplomatik plaka sayısı sonsuz. Ve bizim Birleşmiş Milletler nezdindeki daimi temsilciliğimizin, misyonumuz deriz ona. O misyonun bulunduğu bina Birleşmiş Milletler'in hemen karşısında. Bugün gerçi yıktılar, yeni koskoca bir bina diktiler ama gene aynı binanın bazı katlarında. Her neyse o zaman yanından dar bir sokak iniyor ana caddeye, birinci, birinci Avenue'ya.
Hı.
O caddeyle köşesinde bizim bina ve önünde park edecek yer yok.
Hı hı.
Bu kadar çok araba, o kadar çok arabamız var ki çünkü bizim binada konsolosluk var, diğer ataşelikler var, şunlar var.
Tabii. Ben Tabii, tabii.
Hatta Kıbrıs'ın, Türk Kıbrıs'ın da daimi temsilciliği de o binada, pek çok şey var.
Üstelik Manhattan trafiği tabii.
Diplomat.
Sokaklar dolu, araçlar vesaire.
Evet, yani dolayısıyla bunlar geliyorlar, şey, o arabaları biz hiç dinlemiyoruz tabii, bu yatak, yasakları, masakları ard arda ard arda oralara park ediyoruz. Şimdi sokaktan geçen her polis, ama her polis ceza kesiyor.
Ceza kesiyor.
Yani bunu neden yapıyor? Çünkü polis biliyor ki bu adam nasıl olsa bu cezayı ödemeyecek ama kendisi yazdığı ceza sayısını arttırırsa prim alıyor.
Ha.
<laughs> Dolayısıyla yazıyor, Allah yazıyor. Ondan sonra bir çıkarsın, akşam bakarsın camında yirmi tane ceza.
yirmi tane ceza. Ödeme, hiçbirini ödemiyorsunuz ama.
Hiçbirini ödemiyorsun. Bir de şey var tabii, matrak bir durum. Her yıl başında New York Belediyesi bu yılki ceza yazılmış diplomatik cezalar listesi yayınlıyor. Bu yayınlanan listelerde, o zamandan bahsediyorum yine, her, her zaman görürsün ki o zaman Sovyetler Birliği var. Sovyetler Birliği bir numarada. En fazla ceza kesilmiş olan diplomatik misyon. İki numara Türkiye. <laughs> Yani bizim tabii binada dediğim gibi çok diplomat var.
<laughs>
Tabii tam da Birleşmiş Milletler'in karşısında olduğumuz için işte böyle matrak bir şey.
Evet, tuhaf bir şey.
<laughs>
Bir yandan polislere prim kazandırıyorsunuz. Bir de bir yandan işte ödemeden nasıl olsa ödemiyoruz diyorsun.
Evet, aynen öyle.
Pekala. Şimdi emekli diplomatımız Şefik Onat'a, Şefik abiye bir şey soracağım. Biliyorsun değil mi? Diplomasi sözcüğünün diploma ile ilgisini. Bu Antik Yunan'dan geliyor. Kesin biliyorsunuz da bir hatırlatmak istiyorum.
Sen anlat anlat, bu ilginç bir hikaye.
Antik Yunan'dan geliyor. Antik Yunan'da şehir devletleri, site devletleri birbirine elçi gönderirken bir kağıt veriyorlar.
Evet.
Çoğu papirüse yazılmış veya ona benzer başka. Papirüs yaygın çünkü milattan önce yedinci yüzyıldan beri kullanılan bir şey bu. Daha sonra yerine parşömen gelecek vesaire. Ya da derilere yazılmış yazılar. İkiye katlı belge demek. Dia eski antik Yunan dilinde iki, plea şey kağıt, oma da belge demek. İkisi üçü, üç kelimeyi birleştirince di plea omea diye, şimdi söyleyemedim dilimde di plea omea diye bir diploma sözcüğü oradan geliyor.
Diploma.
Alıyorsun cebine, Atina'dan çıktın mesela, Sparta'ya gideceksin. Sparta kralına diyorsun ki, yani ne diyorduk onu siz?
Evet.
Şey, itimatname, güven mektubu yani.
Evet. Güvenmek.
Güven mektubu. Al benim güven mektubum bu diyorsun. Diplomanı veriyorsun.
<laughs> Çok güzel.
Evet, veriyorsun. O da diyor ki aferin, iyi, iyi elçiymişsin. Sana zeval olmayacak, merak etme. Ama üç yüz Spartalı filmini izleyenler bilir.
Evet.
Sen de film meraklısın biliyorum. Senin e, stüdyo gibi olan çalışma odanda koca bir ekran var.
Evet. Evet.
Yüzlerce, binlerce D V D'den, D V D'den oluşan ve her akşam hemen hemen bir film.
Çok meraklıyım. Oğlum da film yönetmeni olarak yetişti zaten.
Evet.
Evet.
Bana da çok kısmet oldu. Sana geldiğimde oturup pek çok film seyretmiştik. üç yüz Spartalı'yı izlemişsindir. Orada Sparta Kralı'na Serhas, İran İmparatoru elçi gönderiyor.
Evet. Evet.
Bir kuyunun başında konuşuyorlar ayakta filmde.
Aynen. <laughs>
Kuyu da şey, Gayya kuyusu gibi derin. Tekme atıyor en sonunda. Elçileri bir kuyuya yuvarlıyor. Kral birinci Leonidas.
İşte sana savaş nedeni.
Leonidas. Ha, savaş dedi. Pekala. Casus belli.
<laughs> Çok güzel.
Peki.
Diploma kelimesini ve diplomatın kökenini böylece bilmeyenlere diyelim, pek bilenler de vardır mutlaka da anlatmış oldum.
Böylece bir hatırladık. Bir de unutur, hatırlatmak lazım diye bir daha söylemiş oldum.
Peki.
Peki.
Şimdi yani sen onu söyleyince ben de bu Diplomatların karşılıklı olarak serbestçe seyahat etmesi, gidecekleri ülkelerde dava edilememesi, yargılanamaması konusuna tarihsel bağlamına bakalım. Yani bu en son diplomatik ilişkilerde Viyana Konvansiyonu diye bir sözleşme var.
Hı.
Onun da bugünkü yürürlükte olan dokunulmazlık kavramı onunla yürüyor ama ta, bu o kadar eskiye dayanıyor ki bu dokunulmazlık.
Hı.
Şimdi hatta e, tabii bu arada da bu adamları öldürmemek en önemlisi. Ta Ramayana ve Maharama, Maha, neydi? Mahabharata e, Hint destanlarında bile e,
Çok zor söylemesi. Ben umudu kestiğim için tekrarlamıyorum artık o kelimeyi.
<laughs> şey yani böyle uluslararası adaletin evrimi sırasında birçok savaş, bir veya daha fazla savaşan tarafçı isyan hukuka aykırı olarak değerlendiriyor.
Hı.
Bu suçlu hükümdarın hizmetkarları, yani gönderdiği diplomat, işte diyelim elçi, onun da suç ortağı olarak görülüyor.
Hı.
Adama tecavüz ediyorlar, işte bilmem senin biraz önce anlattığın gibi kuyudan aşağı atmışlar bilmem ne.
Oo. Kuyudan aşağı yuvarlıyorlar.
Şeyde bu, sen bunu da bileceksin.
Estağfurullah.
Pers kralı Xerxes, Pers, Xerxes, tabii Xerxes Yunan şeyi.
Zerhas, Zerhas. Bizim Serhas dediğimiz. E sen bilmen lazım. Bodrum satrapı kullanıyorsun devamlı.
Ya <laughs> ben çok iyi biliyorum da sana hatta Herodot bahsediyor bundan.
Müstearını, mahlasını.
Yani şeyde Yunan şehirlerinden teslimiyet sembolleri nedir? Toprak ve su.
Hı.
Şey gönderip bu <laughs> çukura <laughs> attıkları adamların şeyi diyor ki bunu ancak toprak ve su temizler diyor.
Evet.
Yani bana teslim olacaksınız demek ya.
Evet. Evet.
Bir de meşhur şey var, onu da sen çok iyi bilirsin. Epir Kralı Pirus'un hikayesi.
Virüsün, evet.
Pirus Savaşları denen nedir?
Meşhur hikaye.
İşte Pirus Savaşları da ha, Pirus Savaşı.
Pirus Zaferi.
Pirus Savaşı nedir?
General Pirus'un yaptığı Romalılara karşı, bu aslında Yunan kolonisi, adını unuttum. İtalya'nın güneyinde bir koloninin kralı ve generali Roma'ya karşı savaşıyor.
Evet. Evet.
Tamamını yitiriyor ordunu. Karşı taraf da yitiriyor. Birebir kalıyorlar karşı karşıya. Ve diyor ki Pirus, meşhur sözü, siyasi literatüre de giren bir söz. Allah'ım bana bir daha böyle bir zafer verme.
Vermek.
Kimse kalmadı geriye diye.
<laughs> Aynen öyle.
Pirus zaferi derler ya.
Şimdi evet, mesela peygamber, İslam peygamberi Muhammed elçiler gönderiyor, elçiler kabul ediyor. Bak bu konuda çok dikkatli. Onlara zarar verilmesini kesinlikle yasaklamış.
Evet, evet, evet. Evet.
Şeyde bu uygulamayı Etiyopyalılar, Bizanslar da diplomat alışverişlerinde bulunan Raşidun halifeleri tarafından da sürdürülüyor.
Hı.
Ta Arap-Bizans savaşları sırasında da sonra devam edecek. Klasik şeriatta aman kelimesi var.
Ama
Aman. Aman bir mektup ya, bu aslında bir güvenli geçiş hakkıdır aman.
aman Allah göstermesin dediğimiz gibi.
Aha, aman bir mektup veya mühürlü belge ile taşıyan kişiye verilir bu şey.
Hı.
Ve genellikle bu bir yıl süreliydi ve bu buna sahip kişilere kişisel mülkiyet dokunulmazlığı tanıyordu. Tabii ticaret yapmayacaklar. Ticaret yapmadıkları sürece vergiden de muaflar üstelik.
Hı.
Şeye bak, Cengiz Han ve Moğollar. Şimdi bu adamların ne kadar vahşi olduklarını biliyoruz.
Evet.
Ama Cengiz Han diplomatların hakları ve Büyük, yani gönderilen elçilerin dokunulmazlık konusunda çok hassas.
Elçilerin
Ve kendi elçisini karşı taraf bir şekilde rencide ederse, öldürürse veya işte ne yaparsa korkunç bir intikam alıyor. Yani o ülkeyi gidip işgal ediyor.
karşılık veriyor. Ha, evet.
Anlatabiliyor muyum? Tüm şehirleri yok ettiği vardır sırf bu yüzden.
Evet.
Ve mesela şey de elçilerine kötü muamele ettiği için Moğollar Harzem İmparatorluğu'nu bu, bu yüzden yok ettiler. Böyle bir şeyler.
Evet.
Bizde şey de var. Yavuz Sultan Selim Mısır üzerine yürürken Kansu Gavri'ye, Memlük Sultanı, ona elçiler gönderiyor.
Evet.
Ama gidiyor elçiler, bir daha ses yok.
Evet.
<laughs> Ondan sonra zaman içinde öğreniyor ki bunlara hapsedilmiş. Bu sırada bu Kansu Gavri'nin elçisi Moğol Bey silahıyla Yavuz'un huzuruna çıkmış. Sultan isteklerini bildirmiş. Adamı almış, saçını sakalını kesmişler. Yağlı bir de elbise giydirmişler. Bir de eşeğe ters bindirmişler. <laughs> Ondan sonra sen diyor ki seni öldürmüyorum.
Yazık amca.
Çünkü elçiye zeval olmaz.
Evet, elçiye devam.
Bu Yavuz Sultan Selim'in lafı var. Git diye söyle efendine benim elçilerimi salsın. Kendisini de Mercidabık'ta bekliyorum diyor. Böyle bir şey. İşte bütün bu olayların sonu bizi şeye getirir. Diplomatik İlişkiler Hakkında Viyana Sözleşmesi.
Evet.
Bu Viyana'da bin dokuz yüz altmış bir Mart Nisan'ında bir Birleşmiş Milletler'in bir toplantısı var.
Hı.
O zaten adı Birleşmiş Milletler Diplomatik İlişkiler ve Dokunulmazlık Konferansı. Orada alınan kararlarla bunun bütün çerçevesi belirtildi. Yani ve bunun yürürlüğe girmesi için bu sözleşmenin herkesin imza koyduğu, karşı taraf yani ülkelerin şeyi minimum dört ülke bunu onaylayınca yürürlüğe girecek.
Hı. Evet.
Bu da işte Nisan bin dokuz yüz altmış dörtte sonra yürürlüğe girmiş. Ve bir de şey var, aynı şekilde bunu ileride vurgulayacağım, konsolosluk ilişkileri hakkında Viyana Sözleşmesi. Konsoloslarla elçiler veya elçilik mensupları arasındaki farkı mutlaka vurgulamamız gerekiyor.
Ben burada gülümsemeye başladım. Gülümsemeye başladım. Gülüyorum kendime. Çünkü sevgili dinleyenler, <laughs> Şefik abiyle yirmi senedir kavga ederiz. Bilmediğimden değil ama hani sürçülisan ederim gibi. Habire ben konsolosu, elçiyi karıştırırım.
Evet ama diplo, diplo, diplomasi de sürçülisan yok.
Büyükelçi tamamen karıştırırım. Yok, ben diplomat değilim.
<laughs> Peki bunu gelecek sefere bununla başlayalım.
<laughs> Peki. Öyle mi? Olabilir, tamam. Peki.
Bir veda edelim istersen.
Pekala.
Süremizi doldurduk galiba.
Ee, güzel bir sohbet oldu. Böyle sohbetlerimize devam edeceğiz. Benim tabii şimdiden size ümit dağıtmak istiyorum sevgili dinleyenler. Şefik Onat'ın tatlı diliyle çok güzel hatıraları var. Oralara kadar uzanacağız. Arada da böyle diplomasi nedir, uluslararası ilişkilerde ne oluyor, savaş nedir falan gibi yerlere biraz biraz dokunacağız. Şefik abi çok teşekkürler. Hoş bir şey yaptığımızı düşünüyorum.
Ben de teşekkür ediyorum.
Demek ki elçiye zeval olmaz başlığını bulmakla da iyi bir şey yapmışız herhalde.
Galiba bizim, bizim şeyimize uygun.
Değil mi? Güzel bir başlık oldu.
İlgi de uyandırır diye umuyorum bu başlık.
Ben de aynı inançtayım. Peki, çok teşekkürler. Tekrar tekrar dinleyenlere de teşekkür ediyorum.
Evet, gelecek sefer buluşmak üzere.
Esenlikler dileyerek. Hoşça kalın.